Merhaba sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün diliyorum sizlere. Evet, dilek tutun arkadaşlar. Doğru yer, doğru zaman tutmuş tabak dibini. İnşallah Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım, kaldıralım. Şöyle tabağı içini sizlere bir göstereyim. Ne kadar ferah bir ay doğmuş ve büyümüş. Gökyüzünü aydınlatır ya, bakın arkadaşlar aynı da öyle çıkmış. Ee, bakın iki kişi o kadar ferah ki ayın başında. Bakın maddi olarak evinize toplu bir para giriyor bu dönemde. Çok rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hatta beyaz bir tane araç, araba alıyorsunuz. Güle güle kullanın inşallah dostlarım. Evet, devam edelim bakalım. Neler çıkmış. Bakın arkadaşlar çatılı bir ev çıktı. Bu dönemde yine bir ev alan, bakın dumanı hatta yükseliyor. Alan arkadaşlar var. Güle güle oturun, kullanın inşallah. Yatırım için ise hayırlısı olsun. İkinci anlamda versiyonda yorumlamak istiyorum. Ee, genel kolektif açılımdır, özel açılım değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun, lütfen uyanları alın. Bakın e, burada bir laf, sözler, bir tartışmalardan sonra mecazi anlamda çatıya çıkmış bir kişi tüfek e, atıyor. E, bu şöyle diyeyim sizlere, e, mecazi anlamda tabii ki bu bir büyük haberdir. Artık birisi bir üstlüğünü ilan ediyor. Bu insanların lafları sözlerinden sonra ya da bu tartışmayı kesmek için yeter artık diye bir kişi gözdağı veriyor. Ya da bir üçüncü anlamda bazı yerlerde e, olur arkadaşlar, bir kız verilir mesela, gelir evin çatılarından tüfek atılır ya da öyle bir şey. Çünkü bir bayan da bir kız da var burada. Sanırım öyle, yani kız o gece istenir, verildi dendi mi gelinir eve, böyle yapılır. Ee, benim tanıdığım bir köy var. Buralarda öyle yapılıyor. Ee, o da olabilir arkadaşlar. Evin çatısından bir tüfekle atış yapılıyor görünüyor. Arkadaşlar bu dönemde bakın toplanmışsınız bir tur ile ya da sevdiklerinizle, ailenizle, bakın bir kayak yapılan bir yere, tatile ya da bayağı bir uzak, ya şehirler arası ya da olduğunuz yerden ya da e, dış ülke gibi görünüyor. Gidiyorsunuz ya da termal suların olduğu bir yere bir tatile gidiyorsunuz. Sizlere şimdiden iyi tatiller dilerim dostlarım. Burada da bakın yatırımlarınız e, çok büyüyor arkadaşlar. Çok seviniyorsunuz. İşte bu diyorsunuz, altın, borsa olabilir e, bu dönemde. Ee, ama bir kişi timsah gibi çıkmış. Bu parayı sizin elinizden almak istiyor. Bir plan kurmuş. Bana ver ya da bir iş ortaklığı yapalım diye. Bu size çok iyi görünce kabul edeceksiniz ama lütfen etmeyin. Tam tersi iyi görünmüyor. Elinizdeki parayı da kaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Amacım, maksadım sizlere Rabbimin Allah'ıma şükürler olsun verdiği özel bir yetenekli duru görüşlerimle yolunuza ışık tutmak, rehberlik etmek arkadaşlar.
E, sohbet amaçlı bu şekilde e, aktarmaya çalışıyorum sizlere. Tabii ki her şey Allah'tan, sonsuz o söyler. Bunu da belirteyim. Burada bakın bir kalem çıkmış. Bir sınavda umduğunuzdan daha yüksek not, bir iş yerinde terfi ya da bir konum, müdür gibi, patron gibi ya da iki kişi arasında işbirliği. Ee, yani bir kalem, bir imzalar, bir sözleşme çok güzel böyle. Ee, bol kazançlarınız olsun diye kodluyorum arkadaşlar. Yine kafanızdan ters çevirdiğiniz bu insanlar menfaat dostu, denedim olmuyor. Ee, çıkarcı, ben bunları hayatıma atıyorum dediğiniz bir kişi çıktı. Burada da bir tane at çıktı. Uzun zamandır e, bir ilişkinizde ciddi bir seviyeye varıyorsunuz. Aranızda bir aileleriniz istemiyor sanırım. Bir söz nişan ciddi bir seviyeye varıyor. Söz nişan yapıyorsunuz bu dönemde arkadaşlar. At çıkmış, muradınıza eriyorsunuz. Çünkü bu aşk için uzun zamandır bakın e, bir mücadele etmişsiniz. Aileleriniz sanırım onaylamamış, öyle görünüyor. Burada da bir tane çiçek çıkmış. Bakın iki kişinin arasında yeni bir aşk, yeni bir tanışma enerjisi var. Bu kişi de sizden bu adımı bekliyor. Ee, S, T, I ve L harfleri çıktı arkadaşlar. yirmi dokuzu gibi bu kişiye teklif ediyorsunuz ve aranızda güzel bir aşk ilişki başlıyor. Güzel bir aşka yelken açacaksınız kısacası dostlarım. Bakın burada da bir kişi birinin elini öpüyor. Ee, bir aile ziyaretine gidebilirsiniz ya da bir kutlama falan. Öyle bir görüntü var dostlarım. Evet, tabağımıza bakalım, dökelim. Neler söyleyecek, neler anlatacak bizlere arkadaşlar. Şöyle getireyim. Döktüm orada arkadaşlar ama çok durağan enerjiler mevcut. Bakın yine yüzük çıktı. E, hayalet gibi, Casper gibi olmuş. Sözünü tutmayan biri. E, sizi hayal kırıklığına uğratacak, düşünüp kalmışsınız. Bu ayın yirmi üçü gibi e, söz nişan gibi düşünmüşsünüz. Ama ya da buluşma gibi. Ama bu kişi gelmiyor buluşmaya ya da söz nişan olmuyor. Kendinize uyanları alın. İçi boş çıkıyor. Kardan adam gibi eriyor yani hayalet şeklinde. Bir düşünen, hüzünlü, üzülen bir yüz ifadesi çıktı. Böyle kişiler maalesef olabiliyor arkadaşlar. Bakın bir çizme bot ya size hediye getiren ya siz bir alışverişe çıkıyorsunuz ya da bir seyahate gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakalım başka neler çıktı sizler için. Ee, şurada bir tane hava su kavşağı var arkadaşlar. Kenarda e, buğulu bir leke görünüyor şu kısımda.
Dalgalı çizgiler su ile buluşuyor yine tabakta. Duygularınız ile bu da demek oluyor ki arkadaşlar, duygularınız ile aklınız sürekli çatışıyor. Kalbinizi dinlemekle mantığınızı dinlemek arasında sıkışmışsınız. Bu kavşak diyor ki sizlere ikisini de dinle. Çünkü ikisi de seni aynı hedefe götüren farklı yollar arkadaşlar. O şekilde. Yani farklı algılamışsınız ama aynı yöne çıkıyor dostlarım. Bir de burada bir sessizlik işareti var. Bakın şu şekilde. E, müzikteki sessizlik işaretine fermata benzeyen bir şey bu arkadaşlar. Hayatınızda bir durmak ve derin nefes almak anı geliyor. Bu bir zayıflık değil, güç toplama, melodiyi yeniden duyma zamanı. Yani biraz dinlenin, nefes alın mecazi anlamda. Sonra yeniden hızlı bir şekilde kalkın diyor arkadaşlar. Burada da bir tane kök salmış yıldız çıktı. Bakın arkadaşlar, yıldızın kökleri var. Uzun bir kökü olan toprağa inen bir yıldız şekli çıktı. Yani büyük hayalleriniz yıldız var ama onları gerçek dünyada toprak köklendirmeniz, somut adımlarla beslemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde sadece bir hayal olarak kalacağını söylüyor yine sizlere. Bakın burada da yine bunu ikinci bir anlamda versiyonda yorumlarsak şu yuvarlağı yüz gün yüz demiştim ya demin. Ee, ağlayan bir güneş gibi de dostlarım. Hüzünlü. Bir güneş ama altından aşağıya doğru sarkan çizgiler var. Bakın her yanından. Yani gözyaşları gibi bir başarı veya mutluluk anının, yani güneş, ardından gelen bir hüznü veya vedayı işaret ediyor. Her güneş batar diye düşünmeyin. Bu o mutluluğun derinliğinin ve geçiciliğinin bir kanıtı sadece görünüyor dostlarım. Evet arkadaşlar, <clears throat> bakalım. Ee, En sonda görmüş olduğum şeyi daha aktarmak istiyorum sizlere. İnce bir kalp çatlağı görmüştüm. Bu kalp tamamen kırılmamış, sadece içinden ince bir sızı geçmiş. Bu yaşanmış bir kırgınlığınızın hala iyileşme ihtimali olduğunu gösteriyor. İki tarafta susmuş ama bağ kopmamış. Bu sembol çıktığında genelde bu geciken konuşma gerçekleşir, kaçınılmaz. Bu dönemde de sizler için bu kişi gelip konuşacaksınız. İş, aşk olabilir, başka bir konu olabilir. E, miras işleriniz olabilir, bir mahkeme işleriniz olabilir arkadaşlar. Ama siz kazanacaksınız, sizin lehinize dönecek bu konu, bilginiz olsun. Son olarak da bunu atlamak istemedim, tabağa kaldırdım ama e, bunu da görmüştüm arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı, emoji nokta dahası lütfen unutmayın. YouTube'da videolarımız ön plana çıksın. Ben de emek veriyorum. Takdir ederseniz dostlarım emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Katıl ve süper teşekkür butonuna basarak bana destek olan arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Sizler de katıl ve teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin hangi illerinden, dünyanın hangi ülkelerinden beni izliyorsunuz lütfen yazın.
Neler yaşıyorsunuz? Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Elimden geldiğince vakit buldukça cevap yazmaya da çalışıyorum dostlarım. Ve burada takipçilerimizle, yani sizinle buluştuğumuz kanalımızın adı Ayışığı Ailesi. Ayışığı Ailesi'ne de hoş geldiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni takipte kalın. Hoşça kalın.